Videonun konusu ne olacak? Videonun konusunu söylemem lazım. Bana hiçbir şey söylemedin. Ne diyeceğim? Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda eğlence amaçlı çelişkili sorular olacakmış. Sorularımızı Eda soracak.
Hay.
Ya beni uyandırdı ve böyle bir şey yapmak istediğini söyledi. Şu an ben bile tam olarak ne yapacağımızı bilmiyorum. <laughs> O yüzden çok saçma bir giriş oldu ama.
Devam et.
Tamam, bu kadar.
Ha, başlangıç bu kadar mı? O kadar ruhsuzsun ki.
Bilmiyorum çünkü ne yapacağım. Ben de cevaplayacağım yani, ne kadar eğlenceli olursa artık.
<laughs> Hiç eğlenceli olmayacakmış gibi konuştum. Dünyanın her yerine yolculuk eden dijital bir gezgin olarak internete bağlı yaşamak mı? Medeniyetten uzak yaşayan yetenekli bir sanatçı, zanaatkar olmak mı?
Çok zor lan. Nasıl, nasıl seçeceğim bunu?
Evet, ben sanırım aşırı zor.
Çok zor. Hmm. Sanırım bu içinde bulunduğumuz yüzyılı da düşünerek ilk seçeneği seçiyorum.
Ha, dünyanın her yerine yolculuk eden dijital bir gezgin olmayı seçiyorsun.
Evet, <laughs> yani
Topluma yerli olmak istiyorsun yani. Anladım.
sanattan vazgeçtim şu an.
<laughs> Bu da aşırı zor bir soru bu arada. Sevdiğiniz birine zarar vermek mi? Sevdiğiniz birine zarar veren birini affetmek mi?
Ee, sevdiğim birine zarar vermek mi? Beni sevdiğim birisine zarar veril, ver diye veren birini affetmek mi? Sevdiğim birine zarar veren kişiyi affetmek diyor, diyorum, diyorum. Aff, affedeyim. Yani.
Vay.
İşte böyle sevdiğimiz kişiye zarar vermem.
Şimdi soru biraz şöyle böyle. Tadı çok kötü ancak yedikten sonra sana farklı süper güçler katan bir yiyecek mi? Çok sevdiğin ancak yedikten sonra seni bir saat işlevsiz kılan bir yiyecek mi?
Alkol gibi bir şey. Tadını hayır ya.
Alkol tadı.
Bence de ar- alkolün tadı da kötü ama kafan güzel olunca sana süper güçler veriyor. Yani. İlk seçeneği seçiyorum.
<laughs> Tadı çok kötü ancak yedikten sonra sana farklı süper güçler katan şeyi seçiyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Hangisiyle zihinsel bağlantı kurmak isterdin? En iyi arkadaşın, ruh eşin, en iyi arkadaşın ya da ruh eşin mi? En tehlikeli düşmanınla mı?
Şöyle
Hangisiyle zihinsel bir bağlantı içinde olmak istersin?
mantıklı düşüneyim. Benim düşmanım yok. Yani sevmediğim insanlar var. Beni sevmeyen insanlar var ama düşmanım yok. O yüzden onu eliyorum. Senle de zihinsel bir şeye girmek istemezdim. Ruh eşimi seçeyim. Yani mantıklı bence.
Neden ben değil?
Çünkü senin zihnini okuyup ne yapacağım ki oğlum?
Mesela beni daha iyi anlayabilirsin zihnimi okuyup. Nasıl fikir?
<laughs> Sen benimkini oku o zaman. Devam ki.
Hiç uyumamak mı, hiç duş almamak mı?
Hiç uyumamak. Çok ciddiyim. Hava çok sıcak çünkü hiç uyumamak diyorum.
Aynen, hiç uyumamak bence daha mantıklı.
Bir kaza sonucu dış görünüşünü kaybetmek mi, karakterini değiştiren bir beyin hasarı yaşamak mı? Yani bir kaza geçiriyorsun ve karakterin tamamen zıtta mı dönmesini istersin yoksa dış görünüşünü kaybetmeyi mi?
Şu şekilde aman aman bir kaybedecek dış görünüşüm yok ama karakterimi kaybedeyim yani. Bilmiyorum ben, benim tersim nasıl oluyor merak ediyorum. Sen. Sen oluyorum. Benim tersim direkt sensin çünkü. Eda oldum.
<laughs> Arkadaşlar asla ben olamam.
Arkadaşlar bugün Eda olduk. <laughs>
Yalnızca yaşayarak bir şeyleri gerçekleştirme gücü mü, geçmişi yeniden yazabilmek mi? Yani geleceğini mi, geleceğinle mi oynamak istersin yoksa geçmişini yeniden mi yazmak istersin?
Geçmişi ya açıkçası ben hiçbir şeyle oynamak istemezdim. Çünkü yaşadığım şeyler ve yaşayacağım şeyler beni oluşturur. Yani hiç cevap vermek istemiyorum bu soruya ama sanırım gelecek derdim. Geçmişimi değiştirmek istemem yani.
Aynen. Evrendeki tüm kolektif bilgiye sahip olarak uyanmak mı? Başkalarının zihnini kontrol edebilen bir uzaylı olduğunu öğrenmek mi?
İlki.
Bütün kolektif bilgilere sahip olmak istiyorsun yani uyandığında.
Yani.
Başkalarının zihnini kontrol edebilen bir uzaylı olmak değil.
Evet, ne yapacağım oğlum başkalarının zihninden, neden bu kadar meraklısınız insanların zihni umurumda değil yani.
E ne bileyim. Belki kredi çekeceksin. Bankacının zihnine girip sana kredi vermesini sağlıyorsun.
Niye aklıma giriyorsun?
<laughs>
İki diyorum. İki.
Diyaloglarınızda kelime oyunu yapmak mı? Bir yıl boyunca hiç konuşmamak mı? Yani bilmece gibi mi konuş? Her zaman bilmece gibi mi bilmece gibi mi konuşmak mı? Yoksa bir yıl boyunca hiç konuşmamak mı?
Bir yıl boyunca hiç konuşmayayım yemin ediyorum. Düşünsene dur olan bilmece okuyan. Düşünsene şey gibi.
Çok sinir bozucu.
Keloğlan'da şey vardı ya.
Bilgecan dedi.
Ha, Bilgecan Dede gibi konuştuğumu düşünsene Duru.
İğrenç.
İğrenç. Anlık bir arama sonucunda <laughs> video yarıda kesildi. Açı farklıysa veya ışık farklıysa kusura bakmayın. Devam ki.
Şimdiki sorular birazcık daha zorlayıcı.
Umarım.
Çünkü bunlar seçim sorusu değil. Bunlara cevap vermen gerekiyor.
Ha tamam.
Kendinizle arkadaş olur muydunuz? Kendinle arkadaş olur muydun? Neden olmazdın veya neden olurdun?
Hmm. Kendimle arkadaş olmazdım. Olmazdım. Nedenini de mi söylüyorum?
Evet.
Nedeni de çok şey. Çok ıı, depresif ve alıngan bir tipim. Yani uğraşmak istemezdim açıkçası. Çünkü yeterince depresif ve uğraşılacak <laughs> arkadaşa sahibim.
Eğer kadınlar ve erkekler iki farklı gezegende yaşayacak olsaydı bu gezegenlerde neler yaşanırdı?
Kadınların olduğu gezegende bence şey olurdu. Çünkü kadınlar bence, şimdi feministler beni <gasps> linç, linç alıyormuş.
Feminist.
Feminaziler linçliyor beni. Yani kadınların sadece kadınların yaşadığı bir gezegen oluşturursak bence her şey çok anlamsız olur. Çünkü düşünsene erkek yok. Yani İnsanlar birbirlerini öldürmeye başlarlar. Bu her iki gezegen için de geçerli bu arada. Nedeni de şu şekilde. Ee, bir insan karşı cins olarak veya L G B T bireyi olarak aslında dünyaya gelmemizde tek amacımız çocuk doğurup ölmek. Yani bir şekilde bir çocuğun yapım aşamasında bulunup ölmek, erkeklerden bahsediyorum. Ama şu an hepimiz farklı gezegenlerde yaşarsak ve bunu gerçekleştiremezsek en sonunda delirir ve birbirimizi öldürmeye başlarız. Yani yamyam bir şeye dönüşürüz. Anladın mı? Hiçbir şekilde bakan görmemiştin değil mi?
Ben bir şey, ben senden çok daha farklı düşünüyorum.
<laughs>
O yüzden bunu videodan sonra konuşuruz. Çünkü aşırı farklı düşünüyorum yani. Ve sen burada lincin anasını s**eyim.
Ha, ekonomik sosyopolitik açıdan mı düşüneceksin?
Yani ben öyle düşünmüştüm. Sen bu açıdan düşündün.
Ya bence e, kadınların yaşadığı dünyada ekonomik ve sosyopolitik dış ülkelerle olan ticaret, alım ve ilişkiler daha iyi olur erkeklere kıyasla. Ben öyle düşünüyorum. Ama kaba kuvvet gerektiren işlerde de çok iyi olamayız. Onun yerine makinelerimiz olur.
Yani zaten artık kaba kuvvete gerek kalmadı. Hayatınızın şu an, e, şu anki haline devam etmek mi, yeniden başlamak mı?
Şu anki halimle devam edeyim. Geçmişte pişman olduğum şeyler beni yaratır çünkü. Bak bunu daha bir yüz kez söyledim video boyunca.
Hayır ama yeniden başlayıp belki hata yaptığın yerleri değiştireceksin ve üzülmeyeceksin.
Ama bak şimdi şu şekilde mutlu olduğun her an, üzgün olduğun her an, kızgın olduğun her an seni şu anki duruma getiriyor. Şu anki düşüncelerin oluşmasını sağlıyor. Yani hiç üzülmeseydim, hiç kırılmasaydım veya kimseye hiç kızmasaydım şu an bombok bir insan olurdum. Boş olurdum yani.
Tuhaf bir soru soracağım.
Aha geliyor.
Aslında tuhaf değil de bence çok kritik bir soru. Bir insanın kafasının üstünde bir ölçekle gezdiğini düşünün. Bu ölçek o insanın hangi özelliğinin seviyesini gösteriyor olsun istersiniz?
Hmm. O ölçek her şey olabiliyor mu?
Evet.
İnsanların ölüm süresi. Ne zaman ölecekleri.
Sen Shinigami misin yavrum?
Death Note'da öyle oluyordu değil mi? <laughs> Onu görmek isterdim.
Yani burada...
Bu arada görsem psikolojim bozulurdu herhalde ama aynaya bakınca kendimi de görürsem o, o savaş anı.
Yani sen bunu görmek isterdin.
Yani. Action.
Burada ne bileyim toplumdaki yeri mesela.
<laughs> Cinli mi görmek ister? Cin musallatı.
Hayır yani <laughs> mutluluk seviyesini ya da mal varlığını falan. Aç bir çocuğa yemek yedirebilmek için bir suç işlemeniz gerekse bu sizi kötü bir insan yapar mı?
Bu çok şey bir soru. Hatta bunun böyle tramvay şeyi vardı. Hani beş kişi eziliyor, bir kişi eziliyor gibi. Yani aslında iyi olan şey kötü, kötü olan şey de iyi olduğu için. Yani aslında ben bunu yaptığımda bir kişi bunun kötü olduğunu söyleyecek ama ben bunun iyi bir şey olduğunu söyleyeceğim. Yani bir çıkmaza gireceğiz. İyilik ve kötülük felsefi kavramlar olduğu için de ben bunu yaptığımda bana göre iyi bir insan olurdum ama dünyaya göre de belki de iyi bir insan olmazdım.
Bu mükemmel ötesi eğlenceli <laughs> video bu. Hoş. Ö, ö, ö.
Yalnız videoda sıfır eğlence var.
Mutsal düşüklük var gibiydi ama ben böyle ciddi şeylerde çok ciddi konuşuyorum. Yani ve eğlenceli bir şey yapmadığım için de şu anda çok eğlenceli olmadı. Daha çok e, Joyce's seçimler. Seçimler aşırı şeydi böyle.
Kerem Bürsin Anesa.
<laughs> Kerem Bürsin. Hello guys, welcome to the Bike My Channel. Today I'm gonna show you. <laughs> Video <laughs> Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ayı.
Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, ki bu kısmın ne önemi var hiçbir fikrim yok, sadece söylüyorum. Ee, aşağıda yorumlarda video önerileri veya video hakkında fikirlerinizi yazabilirsiniz. Kendi cevaplarınızı da yazabilirsiniz aynı zamanda. Kanalıma abone olmayı unutmayın. O küçük abone ol tuşuna bastıktan sonra yanındaki jingle'da basarsanız e, videolarım hakkında bildirimler alacaksınız. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.